Ay Engin.
Selam.
Kusura bakma. Bu Asuman denen ev zararlısı benim küpelerimi aşırmış. İki saattir onları arıyorum. Ama beş dakikaya hazırım.
Sorun değil, beklerim ben.
Tamam hadi gelsene içeri. Keyfine bak.
Tamam.
Hoş geldin. Ben hemen hazırlanıp geliyorum.
Tamam, tamam. Ee, Fatoş. Ya benim midem çok kazındı da dolaptan bir şeyler tırtıklasam olur mu acaba?
Olur tabii ki. Kendi evin gibi.
Tamam. Neymiş? Of, sarma. Hmm. <laughs> Of, muzlar. Çatal da. Hmm. <laughs>
Ne yaptın? Buldun mu bir şeyler?
Fatoş sen rahat rahat hazırlanabilirsin. Ben burada gerçekten çok mutluyum.
Ay canım çekti ya.
Allah.
Hı.
Nazlı mı yaptı bunları?
Yo ben yaptım.
Gerçekten mi?
Tabii canım. Yani belli etmem ama ben mutfak konusunda da çok yetenekliyimdir Engin. İlk sarmamı dört yaşında sarmıştım. Gerisini sen düşün.
<laughs> Dolapta iki üç tane daha kap gördüm. Onlarda ne var?
Ee, onlarda da şey vardı. Hmm. Misket köfte ve kızartma. Buyurun.
Oo. Ee, bunları kim yaptı?
Bir tadına bak bakalım.
Tamam. Hmm. Enfes.
Ben yaptım.
Muhteşem. Fatoş, biz acaba hiç restorana gitmeyip evde bunları mı yesek?
Aa öyle mi diyorsun? Uyar vallahi bana.
Vallahi mı?
Evet.
E tamam, hadi sofraya hazırlayalım o zaman.
Tamam hadi o zaman. Sen şuradan çatalları al.
Tamam.
Ben de tabakları alayım.
Çok şıksın bu akşam.
Ah, thank you. Ev halim işte. Ben size söylemedim tabii Engin. Biz aslen İngiliz kraliyet ailesinden geldiğimiz için akşam yemeklerine böyle düğüne gider gibi hazırlanırız. Eğer böyle hazırlanmazsak babam ikinci Richard topa tutar bizi vallahi.
O zaman ben bu yemeği sizin saraya uygun romantik bir hale getireyim.
Aa. Aa.
Bence böyle bir yemek yakışır bize.
Ay çok iyi düşündünüz. Ne kadar romantiksiniz lordum.
Sizin saraya layık değil ama.
Estağfurullah. Ben de o zaman bu romantizmi tamamlıyorum. Bir saniye.
Harika oldu.
Daha iyi oldu değil mi?
Buyurun kraliçem.
Teşekkürler.
Fatoş, sende bir sihir var gerçekten. Hem çok güzelsin, hem çok komiksin, hem harika yemekler yapıyorsun. Nasıl oluyor bunların hepsi?
İltifat ediyorsunuz lordum.
Bu yemeği hiç unutamayacağım kraliçem. Yediğim en güzel ev yemekleriydi.
Size bir şey itiraf etmem lazım lordum.
Dinliyorum kraliçem.
O yediğiniz sarmayı aslında ben sarmadım. Onu Nazlı kraliçe sardı. Hatta bana da dedi ki gel biraz yardım et, bir iki tane de sen sar dedi ama ben elim bile sürmedim.
Hı. Canın sağ olsun kraliçem.
Sağ olun. Ama geçen hafta bir mercimek yemeği yapmışım lordum. O kadar güzel oldu ki bütün kale bayıldı. Tabii. Hatta Antakya Prensesi Asuman iki tabak yedi. Ki normalde yarım tabak yer.
Pardon. Tarık'ı unuttum.
Tarık?
Ya Tarık'la gelmiştim de beş dakikaya ineriz dedim. E, haliyle bu kadar saat geçince mesaj atmış iyi misiniz diye.
Ay bu kadar saattir aşağıda bekliyor mu? Ay çok ayıp oldu. Ben ona da bir tabak hazırlayayım hemen. Ay Tarık kusura bakma seni de o kadar beklettik ya.
Yok canım. <clears throat>
Ee nasıl olmuş peki?
Çok güzel. Elinize sağlık. Sen mi yaptın?
Yok, Kraliçe Nazlı yaptı. Ay aman benim hatlar karıştı bir anda. Yukarıda böyle bir muhabbet yapıyorduk da kraliçe falan diye kafam ona gitti.
Film falan izliyordunuz herhalde.
Yok film izlemiyorduk. Öylesine bir muhabbet gelişti de öyle espri falan yaptık.
Frekanslar tuttu herhalde Engin Bey'le.
E yani anlaşıyoruz yani. Ama daha ben hala birbirimizi yeterince tanıdığımızı düşünmüyorum. Tarık'cığım hadi yesene ya.
Ha, pardon ya, daldım öyle. Yerim bitiririm şimdi. Zaten gideceğim birazdan. Beklememe gerek yokmuş yani. Engin Bey öyle söyledi.
Niye öyle dedi?
Bilmem. <clears throat> Uzun oturacak herhalde. Ya da kalacaksa falan.
Yok artık. Bu ne hız canım? Olmaz öyle şey.
Bunu böyle acaba düz mü seriyorduk?
Öyle öyle, aynen öyle.
Tamam.
Şuradakini de üzerine koyacağız.
Bunu.
Hı hı.
Tamam.
Hı.
Tamam.
Ellerine sağlık. <laughs>
Şöyle güzel film mi izlesek?
Aa, güzel olurdu tabii ama saat de epey geç oldu. Sen daha eve gideceksin.
Hı, eve gideceğim değil mi?
E tabii burada kalacak halin yok Engin.
Ya yok, ondan demedim zaten de.
Ee, bir gün gelirsin, filmde diziydi böyle takılırız ama. Hı?
Olur. Sen bana mercimek yemeği yaparsın.
Ay çok romantiksiniz lordum.
Yine başlamayalım kraliçem.
Ay makyajdan mıdır, elbiseden midir nedir bilmiyorum. Vallahi kendim tutamıyorum Engin. <laughs>
Ben geldim.
Hmm, hoş geldin.
Engin Bey?
Sen neredesin ya? Bu saatte nereden geliyorsun?
Gamze'den de siz asıl ne yapıyorsunuz bu saatte böyle, hayırdır?
Ben artık kaçayım, geç oldu.
Ay bir kahve yapsaydım öyle gitseydin.
Sağ ol, başka zaman içeriz artık.
Osman'cığım sen odana gidiyordun galiba. Biz seni tutmayalım.
İyi akşamlar Asuman.
İyi akşamlar.
Hadi iyi akşamlar hocam, hadi hadi.
Her şey için teşekkür ederim. Çok güzel bir geceydi.
Benim için de öyleydi. Ben de teşekkür ederim.
İyi geceler.
İyi geceler.